Önce rahatsızlıklarımı söyledi. Beden rahatsızlıklarımı.
Oğlu bankta küçük yüreğinle ey ana kurban. Ölüme saldı, kına yaktılar. Cennet seni bekler ey ana kurban.
Kolay gelsin.
Ölüme saldı, kına yaktılar. Cennet seni bekler ey ana kurban. Tarih seni yazdı ey ana kurban. 17'sinde kana doldurdular, mübarek naaşın yerde ezdiler. Ayan beyan kinlerini kustular. Ölmedin Yasin'im ey ana kurban.
Şu evden daha delikanlı bunlar. Nedir o?
Ey ana kurban.
Yasin'in ey ana kurban. Akar sanki bedenimde şimşekler çakar. Aşıklar yad eder, ağıtlar yakar. Yasin vardı o mübarek kervana, kurban olayım Yasin adamana. Yasin meşale oldu bu destana. Küçük şehit selam ey ana kurban. Küçük şehit selam.
Şehitler gülümsüyor Amed semalarında. Turan'ın kurban olmuş şu kurban bayramında.
6-8 Ekim olaylarının 8. yıl dönümündeyiz. Bu anlamda yeniden yaşanan vahşeti anlamak, görmek ve ülkemize kurulan tuzakları yerinde halkımıza anlatmak için buradayız. Bu anlamda standlar kurduk. 3 noktada stand kurduk Ankara'mızda. Diğer yönden resim sergisi açtık. Şehitlerimizin hayatlarını anlatan, yaşamlarını anlatan paragraflar sunduk bu minvalde. 6-8 Ekim olayları ülkemize kurulan büyük bir tuzaktı. Özellikle bölgenin tamamen İslamsızlaştırılması için yapılan bir projeydi. Biz parti olarak bu projeye asla müsaade etmeyeceğiz. Şehitlerimizin bu anlamda ortaya koydukları duruş ve döktükleri kan kirli tezgahları bozmuştur. Bundan sonra da inşallah bozmaya devam edecektir. Son olarak şunu söyleyelim. Bu akşam Allah nasip ederse Hacı Bayram Veli'de saat 8.30'da şehitleri anma programımız olacaktır. Tüm Ankaralı hemşerimizi davet ediyorum.
Cennet, vatan, cennet, vatan. Şehitler gülümsüyor Amed semalarında. Şehit gibi yaşayıp şehadetle kavuştular Yaradan'a.